Peki sevgili aslanlar ne yapıyorlar sevgili aslanlar? Oo, hayatında büyük değişiklik yapmak isteyen aslanlar varsa kulakları gözleri bizde olsun. Önce bir tablo geldi.
Hemen görelim.
Aşk, para muhteşem. Sağlıkta biraz endişeli durumlar olabilir belki ama Nuray Sayarı şimdi tek tek yorumlasın. Sağlıkla başlayalım onları daha fazla endişelendirmeden.
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, özellikle e, sağlık ve sıhhat konusunda birazcık böyle psikolojik yorgunluk olabilir. Yaşanmışlıklar, geçirilmişliklerden dolayı. Yani insanın ruhu yorulunca e, mutlu olmadan o yorgunluğu atamaz. O yüzden biraz psikolojik, biraz ruhsal yorgunluğunuz olabilir.
Atamaz, doğru.
Bu da sizi bedenen hastaymış gibi hissetmenize etki edebilir ve neden olabilir. Ee, geleceğinizle ilgili önemli kararlar alırken iki kere düşünün. Örneğin bu hafta işi bırakmayı istiyor musunuz? Yeni bir iş mi arıyorsunuz? Ya da ilişkiden mi ayrılmak istiyorsunuz?
Hmm.
Hazır mısınız, değil misiniz? Bunun üzerinde iki kere düşünün. Hayatınızda değişiklik yapmak istiyorsanız cesur olun. Ama o cesareti kendinizde hissedemiyorsanız değişim yapmak için değişim yapmayın. Ne işi değiştirin, cesur değilsiniz, ne kocayı değiştirin.
Ne eşi de niye illa koca kadını da değiştirebilir?
Ne de eşi. Bak, ne kadını değiştirin, ne adamı değiştirin, ne işi değiştirin.
Eşi. O kadar yani.
Kesinlikle geleceğinizle ilgili önemli kararlar alırken iki kere düşündüğünüz takdirde
Yani yükseleni aslan olanlar için de öyle. Ay burcu aslan olan için de öyle.
kesinlikle aynen öyle. Aşk hayatınızda büyük bir çıkmaza doğru girdiğinizi düşünebilirsiniz. Aman dikkatli olun. Yani ilişkiler konusunda
Gerçekten aslanlar, eğri oturup doğru konuşalım. Aslanlar aşk hayatlarında çıkmaza girdiler mi?
girdiler. Çünkü yersiz şüphe ve kuruntular içerisindeler. Şimdi biliyorsunuz Ocak ayının sonunda ay tutulması e, Aslan Kova aksında gerçekleşti. Bu tutulma birçok aslan bireyi, aslan çocuğu dahil buna geçerli. Aynayı temsil ediyor. Astrolojide anneyi temsil ediyor, yuvayı temsil, temsil ediyor. Evdeki seçilen eşyayı bile temsil ediyor.
E peki mesela burada demişsin ki bak aşk hayatında çok büyük bir çıkmaza girdiniz. Yıldızları getir Hüseyin, yıldızları getir. Yıldız beş.
Tamam ama tedbir ve dikkat olduğu vakitte o beş yıldızı on yıldız yapmak da ellerinde. Eğer ki çıkmazı olmayan bir aslansanız hiç problem yok. Ama çıkmaza girmiş bir aslan burcuysanız kesinlikle büyük kaoslar yaşayabilirsiniz. Öncelikle aslanları bu hafta iki ayrı konuda uyarmak istiyorum. Ee, ilişkinizde bir anlayışsızlık, bir çıkmaz durumu yaşıyorsanız E, peşin kesin kararlar alıp vermeden önce bir kez daha partnerinizi dinlemenizi öneririm. Daha sonra pişman olmamak için. Her şeye kendi pencerenizden bakmayın. Hayatınızdaki kişinin penceresinden de bakmaya özen gösterin. Yükseleni aslan burcu olan kadınlar, yükseleni aslan burcu olan erkekler, kibir yapmayın. Kibirli konuşmalardan kaçının. Çünkü ilişkilerinizin enerjisinin dağılmasına, bozulmasına neden olmanız olası ve mümkün. Aynı zamanda kendiniz için ve geleceğiniz için güven yıkımları yaşamamak adına ne olur konuşurken, değişimler yapmak isterken düşünün, düşünün, düşünün. Düşünerek konuşan, düşünerek değişim yapan kişiler asla zarar görmez efendim. Kişisel alanlarınız adına hareketli bir hafta geçireceksiniz. Mesleki konular hayatınızda e, tamamıyla istediğiniz yönde ilerlesin istiyorsanız iç umudunuza önem verin. İş an-, anlamında çalıştığınız iş arkadaşlarıyla bazı dedikodular da duyabilirsiniz. Benim sizlere tavsiyem, e, bir işte çalışan bir bireyseniz ya da bir işi yöneten bir patronsanız lütfen dedikodu yapmayın, dedikodu taşıyanları önleyin. Çünkü iş yerinde de iletişimde çıkmazlar olabilir. E, iş dedikoduları çok fazla olabilir bu hafta. İş yerinde dedikodu yapmayın ve yaptırmayın. İlişki ve iletişim konularında çıkmaza girmemek için.
Eyvah.
Bu, bu hususlarda dikkat ederseniz e, iletişim çıkmazlarını da engellemiş olabilirsiniz.
Sağlıklarını ekleyeceğin ne olacak aslanların?
Özellikle onların bu hafta diş sağlığına da dikkat etmeleri gerekiyor.
Hmm.
Hatta güne aslan burcuysanız çene ve dişlerde ağrıyla uyanmışsınızdır. Uyananlarınız olduysa kendi kendinize geçirmek yerine hemen bir dişçiden randevu alıp olası sorun, problemi önlemiş olabilirsiniz. Kendiniz için en büyük iyilik peşin hükümlü olmamak olacak. Spotum da iletişim ve ilişkilerde iki, iki tane spotum var aslanlara bu hafta. Dedikodu yapmayın, yaptırmayın ve peşin hükümlü olmayın.
Dur, peşin hükümlü olma diyorsun.
Olmayın.
Kim?
Çok iyi yaşayın.
<laughs> Kim hapşurduysa çok yaşa. İletişim ve ilişkilerde peşin hükümlü olma ama özellikle aslana dedikodu yapma diyorsun.
Yapma ve yaptırma. Yapmayabilirsin ama bir başkasının yapmasına da izin verme, müsaade etme.
Şimdi bunları tek tek yazıyorum. Ee, tekrar biliyorsunuz on iki burcu yorumluyoruz. En başa dönüyoruz. Bu haftayı izlemeden haftaya başlamıyorsunuz. Çok iyi biliyorum bunu. Hatta anneler, E, hatta kimi zaman hanımlar eşlerine atıyorlar.
Videolar çekip atıyorlar.
Bak hayatta her şey var da senin burcunda bunlar bunlar söylendi, bu haftaya çok dikkat et diye. Aslanlar için spotumuzu verdik. Az sonra on iki burca tekrar döneceğiz. Burcum ne diyor köşesinde e, Instagram adresimize sorularınızı göndermeye devam ediyorsunuz. Instagram adresi Nur Viral. Bu arada hemen şunu söyleyeyim. YouTube kanalımız var biliyorsunuz. YouTube Hayatta Her Şey Var kanalına hala abone olmadıysanız bekliyoruz. Çünkü bu programı dilediğiniz saatte eşiniz de geldikten sonra, şimdi biz hanım hanıma izliyoruz ama çoğu zaman eşler iş yerindeyken onlar izleyemiyorlar.
Tabii.
Biliyorsunuz program içerisinde ilişkilerle de ilgili çok şey anlatıyoruz, çok şey konuşuyoruz. YouTube kanalımızdan Hayatta Her Şey Var kanalına YouTube'dan abone olmayı unutmayınız.